Tavuk yeme faslı fiyaskodan sonuçlanır am. Bir sefer seni şeye davet ederler. Culluğa davet ederler. Tov, culluk yemeye gelin, culluk yiyeceğim. Neşelenirsin am. Takımı giyer gider tıraş olursun berberde. Karnın culk culk ediyor kursağın. Culluk yiyeceksin ya, hayal etmeye başlayın bir hafta önceden. Kış gelmiş, tam culluğun havası. Gider taksiye binen 100 kağıtlık da mazot çekersin. <laughs> Oğlan şeye culluk yiyecek ya, 100 kağıtlık da mazot çeken am. Köye gidersin odaya, merhaba Ahmet, <laughs> merhaba Hasan, oturursun. Neşeli, neşeli görsen tesbihı çırt çırt çırt. Tesbihı çekiyor, oğlan culluk yiyecek. Bakarsın ki oda kalabalıklaşmaya başlar am. Geleni saymaya <laughs> başlarsın bu sefer. Gelenler sayılmaya başlar. Allah var, culluk çok ola dersin. 10 kişi, 15 kişi, hanası haraba kalacak, oturacak yer kalmaz. Bir culluk kesmiş, gördüğünü çağırmış. Ha, hayvahtırsın. Hayvahtırsın. Adam sayan ya gireni sayan gözünün ucundan bir sefer sıfıra serilmeye başlar. Dua etmeye başlarsın. İnşallah dersin yavrum, kuvvetli sini bize gel Allah'ım dersin. Siniler mevkilerine yerleştirilmeye başlar. Ya bir kalabalık içeri. Hana haraba kala sini sayarsın. Bir sini giyer üst başa, sen de üst başa geçmişsen bittin zaten. Üst baş, üç kişi üstü oturuyor. Bir sini oldu mu yedi kişi bir siniye düşüyor. O hataya düşmeyeceğim. Cullukta bak o hataya düşme. Üst baş oturmayacaksın hiç. En alt oturacaksın. Et yemeye gidiyorsan. Bakarsın ki siniler düzülü, gözünün ucundan şöyle bakarsın am. <laughs> Abo, kuvvetli sini alta gitti. Sana da yorum gevşek sini gelir. Culluk yiyeceksin ama iki de hayvan oturmuş am yanına. <laughs> Kuvvetli yiyen hayvan. 100 kağıtlık mazot sineye çekersin. Eline de bir tike şeyden, culluktan böyle o da yağ bir şeyden, kaşıktan bir sağa çevirsin yanını, bir sola çevirsin. Yalan yerden patates eşkisi gelmiş, nohutlu eşki. <laughs> Yüzün sallanır. Culluk şeyi de, culluk ziyafeti de tavuk gibi fiyaskodan tamamlanır abi. Onda da kaybettin abi. Arabaya binersin, ensene baka baka gelirsin kardeşim.